Kapıdan girdi hasta. Üstü başı yorgun. Elinde küçücük bir bebek. Gözleri mahzun. Dedi ki, ne olur doktor, bak şu bebeğe. Allah için bir merhem çal, acıyı dindirmeye. Doktor baktı şöyle, gözlerinde buzdan bir perde. Dedi ki, param var mı? Yoksa çare nerede? Hasta titredi. Sesi kısık bir çığlık gibi. Param yok doktor ama Allah şahit ki bu yavrumun gözyaşı altın değerinde. Bir tebessüm bile ilaç, bir bakışın şifa. Yalvarırım, vicdanın varsa bırakma boşa. Kalp sessizliği bastı o steril odada. Bir bebek ağladı.